Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz. İşte bu yüzden mısır gevreğine portakal suyu koymuyorum. Hey baksana, burası neden böyle karanlık? Ah!
Sürpriz!
Bana parti mi düzenlediniz?
Aslını istersen mi?
Doğrusu bunu hiç beklemiyordum. Ama benim şahane biri olmamı kutlamak için parti vermenize gerek yoktu. Şikayet ettiğimi sanmayın tabii ki.
Lalelerin arasında.
Ne oldu?
Ee,
Ha? Ha?
yarın Mac'in sürpriz doğum günü partisi var. Bilekliğini anımsatıcı ekle. Yoksa unutursun Mip.
Şaka mı yapıyorsun? Benim hafızam çok güçlüdür.
Güzel, demek bunu dert etmene gerek yok.
Ha? Sanki bu kadar önemli bir şeyi unuturmuşum gibi. Burada muz varmış. Size şaka yaptım. Mac'in doğum günü partisini unutur muyum hiç?
Ama unuttun, öyle değil mi Mip?
Kesinlikle.
Doğum günün kutlu olsun.
Hediyenize bayıldım profesör. Ee, nedir bu?
Eyvah, hediye almadım. Ne yapacağım ben? Hediye vermezsem Mac artık beni sevmez.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Mac onu önemsediğini biliyor.
Ama ona hediye vermezsem öyle hissetmeyebilir. Eminim benden hediye bekliyordu. Kim benden hediye beklemez ki? Ben hediye kralı olarak bilinirim. Doğum gününde verdiğim hediyeyi hatırlıyor musun?
Üstünde fotoğrafın olan bir anahtarlık.
Ha şunu bileydin. Müthişti değil mi?
Git onun doğum gününü kutla yeter. Emin ol, başka bir şey gerekmez.
Evet, belki haklısındır. <clears throat>
Efendim mi?
Ha? Aa. Doğum gününü kutlamadın değil mi?
Daha beterini yaptım. Ona gelmiş geçmiş en güzel, en olağanüstü hediyeyi aldığımı söyledim.
İyi ama hiçbir şey almadın ki.
<laughs> Özel kargo ile geleceğini söyledim ve kargo görevlisinin geciktiğini söyledim.
Bu doğru değil ama.
Benim bir şöhretim var mı o? Dünyanın en güzel hediyelerini vermekle tanınırım. Ha?
Aa, ne kadar güzel. En sevdiğim çiçek laledir. Bana aldığın hediye bu mu yoksa?
Ee,
Korkarım ki değil Mac. Birinin yardımınıza ihtiyacı var. Hollanda'da bir lale hastalığının bütün tarlalara yayıldığı söyleniyor.
Lale hastalığı mı?
Bizdeki virüsler gibi mo laleler hastalanıyormuş.
Hollanda'ya çağrılıyorsunuz.
yani çiçek teslimatı mı yapacağız?
Evet, çünkü söz konusu lalenin diğer bütün lale türlerini salgın hastalıktan koruyacak özel ve benzersiz polenleri var. Polenler çoğaltılacak.
Keşke ben de gidebilseydim çünkü Hollanda'da olağanüstü tatlılar yapıyorlarmış diye duydum.
Ama bugün Mac'in doğum günü, benim ne yapıp edip kargoyu beklemem lazım.
Bu konu daha önemli Mip.
Gerçekten de öyle. Laleler hastalıktan kırılırsa büyük bir felaket olur.
Gidelim ekip. Takipçiler iş başında.
Hazine takipçileri.
Evet biziz. Hastalık tam olarak...
Buna zaman yok. İşte süper lale bu. Salgına bağışıklığı olan eşsiz bir poleni var. Bu lale tek başına tehlike altındaki bütün laleleri kurtaracak.
Yani bu ufaklık mı?
Sakın dokunma. Rengi sarı olduğu sürece polen üretmeye devam eder. Üstünde mavi çizgiler belirirse laboratuvara ulaştırmak için on beş dakikanız kalır.
Bize güvenebilirsiniz.
Tarlalardan geçip laboratuvara ulaşın. Orada sarı lalenin polenini çoğaltıp ilaç yapacaklar. Oraya varınca size ne yapacağınızı söylerler.
Merak etmeyin. Sağ salim götüreceğiz.
Buralarda eşsiz hediyeler satan bir dükkan var mı acaba? Her şeyi olan birine verilecek türden bir hediye.
Saat işliyor, zaman azalıyor takipçi.
Ha? Ha tabii tabii, affedersin.
Şu lalelere bakın. Ne kadar güzeller.
Kurtarmak istemelerine şaşmamalı. Mip, neyin var senin?
Sözümü nasıl tutacağımı hiç bilmiyorum o. Mac'e nasıl dünyanın en güzel hediyesini vereceğim ben?
Kaç defa söyleyeceğim. Onun için hediyelerin bir anlamı yok.
Ama benim için var, tamam mı?
Her şey bir hediye olabilir. Ona bayramda ne vereceğim biliyor musun? Sıkı sıkı sarılıp kalbimdeki bütün sevgiyi aktaracağım.
Aa, o kadarcık mı?
Evet, çünkü o böyle şeylerden hoşlanır.
Aa. Ha?
Hı?
Çabuk dur Mac.
Aa,
Ah!
Aa,
aa, aa.
Neden durduk? Bir sorun mu var?
aa, benim şeye gitmem lazım, anlarsınız işte.
Aa, benim de öyle.
Pişt, ne düşünüyorsun? Bu şapka ona olur mu? Yoksa kurbağa mı versem? Yelpaze mi? Kaktüs mü? Bu taşları mı versem mi? Piyano mu? Midilli mi?
Ha?
Hediyeyi buldum. Tahta çarıklar.
Aa. Ha? Yürü hadi.
Ne kadar geciktiniz? Lalede mavi noktalar belirdi.
Hayır, olamaz.
O zaman gidelim arkadaşlar. Hem de turbo hızda.
Ha?
Turbo hız modu çalıştırılıyor.
Aa! Aa!
Düş peşine Mip. Sıkı tutun. Oh! Oh!
Ah! Ah! Ha, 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 ha,
Oh. Onun önüne geçmeliyiz.
ha. Yakaladım laleyi.
Motoru çalıştıramıyorum.
Şuna bakın. Çiçeğin saksısı kırılmış.
Üf, çarık sağlam.
İyi düşündün Mip. Çarıklardan birini saksı niyetine kullanabiliriz.
Hayır. Aa, bir dakika.
<laughs> Bence daha güzel oldu.
Çok üzüldüm Mip.
Boş ver.
Çocuklar bakın, hemen laboratuvara gitmeliyiz.
Ama motosiklet çalışmıyor.
Turbo hızlı çalıştırdığım içindir. Herhalde rüzgar bozdu.
Rüzgar mı? Bulduk işte.
Ha?
Yaşasın. Uh!
Hmm.
Hmm. O,
Sarı laleyi getirdik.
Aa, çok iyi ettiniz. Aa, şuna bakın, ne komik bir saksı bu böyle.
Diğer saksı kırıldı da.
Polen klonlama ünitesi devreye girdi. Klonlama tamamlandı.
Her şey bitti. Polen hazır. Bilgisayar işe yarayıp yaramadığını anlamak için daha sonra laleler üzerinde test yapacak. Sanıyorum laleleri kurtardık.
İşte bu güzel.
Şey, Mac, artık her şey yoluna girdiğine göre sana bir şey söylemem gerekiyor sanırım. Ha?
Klonlanan polenin etki süresi yaklaşık otuz dakika.
Nasıl? Bu kadar kısa sürede bütün tarlalara dağıtamayız ki.
Biz ne yapabiliriz?
Hiç bilmiyorum. Orada bir milyar lale var. Poleni nasıl dağıtacağız?
Sakin olun. Bir yolunu bulup bu sorunun üstesinden geleceğiz.
Önce Mac'in hediyesini unuttum, şimdi de bu. Mac benden nefret edecek. Keşke bir rokete atlayıp dış uzaya çıkabilseydim. Böylece benim yüzümden doğum gününün mahvolduğunu anladığı zaman onun yüzüne bakmak zorunda kalmam.
Bence bu işi gereğinden fazla büyütüyorsun. Dur bir dakika, ne dedin sen?
Mac'in doğum gününü mahvettim dedim.
Hayır, ondan önce. Roket. Tamam işte. Sen çok akıllısın Mip.
Siz takipçiler müthişsiniz. Sizce bu şey uçacak mı?
Kuyruk pervanesi olmadan uçmaz. Bunu buraya iliştirmek için bir şey gerek.
Bende bir tane lastik var, olur mu?
Evet Mip, tabii olur. Sen harikasın.
Ha?
Gördün mü? İşte bizim Mac böyle şeylere değer verir.
Ha.
Görevimizi yerine getirmemize yardım ettin ve herkesi mutlu ettin. Artık anlıyor musun Mip?
Evet, galiba anlamaya başlıyorum o.
Öyleyse seninle gurur duyuyorum.
O zaman belki bana da sıkı sıkı sarılıp sevgi aktarırsın ha? Vay canına, haklıymışsın. Gerçekten çok güzelmiş bu.
Hazine takipçileri görev için kalkışa hazır.
Ha, ha.
Doğum günümde sizinle bu tarlaların üzerinde uçtuğum için o kadar mutluyum ki. Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Şey Mac, doğum günü hediyem var ya.
Ha o mu? Az daha unutuyordum. Gelmiş mi?
Hayır yani e, aslında hediye falan yok. Sana en güzel hediyeyi vermek istemiştim. Doğum gününü unuttum. Aklıma gelince de kendimi affettirmek istedim. Gerçekten çok üzgünüm.
Mip, ben hediyemi aldım bile.
Ha?
Benim arkadaşım olman, şu anda üçümüzün birlikte olması, laleleri kurtarmamız şimdiye kadar aldığım en güzel hediyeydi.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Doğum günün kutlu olsun Mac. Baksana, şunu biraz da ben uçurabilir miyim? Artık gözlerini açabilirsin.
Buna inanamıyorum. Çok beğendim.
Ha?
Sağ ol Mip.
Mac'in doğum günü pastasından ancak bu kadarını kurtarabildim takipçiler.
Affedersiniz geciktim. İstenmeyen hediyeler nokta com sitesinden bu çarıkları almakla meşguldüm. Düşünebiliyor musunuz? Şaşkının biri bunlardan kurtulmak istemiş.
Ha? Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet. Hala izliyorlar.